Kürt sorunu Türkiye'nin en uzun toplumsal ve siyasi meselesidir diyebiliriz. Yarım asırdan fazladır süren çatışma hem Kürt halkının hem de Türkiye toplumlarının derinden etkilemiş. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Sayın Abdullah Öcalan'ın yaptığı silah bırakma çağrısı da bu sorunda yeni bir dönemin kapısının aralandığını bize göstermektedir. Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar Kürt meselesi çoğunlukla inkar edilmiş, asimilasyon ve baskı politikaları uygulanmış Kürtler üzerinde. bin dokuz yüz seksen dörtte başlayan P K K'nin silahlı mücadelesi ve doksanlı yıllardaki çatışmalar on binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden olmuş. Ve bu toplum nezdinde çok büyük yıkıma, toplumsal yıkımlara neden oluyor bu tarz çatışmalı süreçte. Ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılından sonraki, yani Sayın Abdullah Öcalan'ın uluslararası bir komployla tutuklandıktan ve İmralı'daki sürecinden başlamasından sonra da e, Sayın Öcalan'ın geliş-, geç-, geliştirdiği e, toplumsal e, demokratik siyasete geçiş süreci başladı. Bu süreçten sonra da P K K tarafından çoğu zaman tek taraflı ateşkesler, e, çatışmazlık, çatışmasızlık süreçleri ve çözüm öneriyle beraber süreç bugüne kadar devam etti. E, iki bin on üç ve iki bin on beş arasında çözüm süreci dediğimiz süreç de şekillendi bu süre zarfında. Barış ve müzakere im-, imkanları ortaya çıktı. Ancak e, güven eksikliği ve uygulamadaki aksaklıklar nedeniyle de iki bin on beşte bu süreç maalesef son buldu. iki bin on beşten iki bin yirmiye kadarki süreçte de bölgesel dengeler, e, Orta Doğu'daki çözümsüzlük süreçleri, e, iktidar sorunları, çatışmalı süreçler izledi bu yolu. Özellikle Suriye ve Irak'taki Kürtlerin durumu da Türkiye'yi çözüm ekseninde, çözüm zorunluluğu ekseninde bir yaklaşıma çekti. Ee, Sayın Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta yapmış olduğu çağrı da toplum nezdinde, özellikle Kürt toplumu nezdinde büyük bir heyecana yol açtı. Zaten halkın tepkilerinden de bunu ölçebildik. Sadece salt silahların susması değil, e, meselenin özünde gerçek bir demokratik toplum yaratma çabası vardı. Bu da hani barışın oluşmasında güçlü bir model sundu bize. İşte Sayın Öcalan'ın bugüne kadarki perspektiflerinde sunduğu kadın özgürlüğü, demokratik toplum anlayışı, yerel yönetimlerin güçlendirmesi, ortaya çıkmasının önünde Türk toplumunda hep en büyük engel silahlı mücadele göründü. Yani bu yapılan çağrı da bu açıdan önemliydi. Her iki tarafa da mesaj verme açısından önemliydi. Bugüne kadar Türkiye'nin önüne sürdüğü bahaneler, güvenlik politikaları neticesinde ve Sorunun yaklaşımına tamamen e, güvenlik merkezli ve terör eksenli yaklaşımının bir nevi önünü de kapattı. Yani artık e, sizin önünüzde bahane olarak sunabileceğiniz bir şey kalmadı. Hiçbir zaman müzakereci bir yol izlenilmedi. Hep güvenlik eksenli, sadece terör boyutuyla meselelere bakıldı. Bunların sonucunda da insanlar yerlerinden, yurtlarından edildi. Yüzlerce köy boşaltıldı. Binlerce insanın faili meçhullere kurban gitti. Bunların hepsinin sorunu bu elli yıllık güvenlikçi politikalardan kaynaklandı. Tüm siyasi partilerin katılımıyla bir komisyon oluşturuldu. Bu da gerçekten tüm Türkiye'deki tüm seslerin, renklerin komisyona sirayet etmesi açısından önemliydi. Komisyonun kendini halka benimsetmesi, komisyonun hani daha sağlıklı, en azından halk nezdinde daha böyle somut adımlar atabilecek bir kurum niteliğinde olabilmesi için halkın tüm kesiminden tüm insanları dinlemesi gerekiyor. Daha somut adımlar, daha gerçekçi adımlar, daha reel adımlar, halkın beklediği talepler bunlar. İmralı'daki ter- tecrit hala devam etmekte. Görüyoruz yani son bir aydır sürecin en önemli aktörü hala İmralı'da tecrit altında. Komisyonun ne tür bir rol ve misyon üstleneceğini açıkçası bilemiyoruz. O yüzden öncelikle komisyonun gerçek anlamda rol ve misyonunun ne olduğu, nasıl bir çalışma yapacağı ve bu çalışmalar sonucunda nasıl bir sonuç bildirgesi ya da karar mekanizması, hani buna ne diyebilirsek artık, nasıl bir sonucun ortaya çıkacağı o yüzden önemlidir. Devlet nezdinde nasıl bir karşılığı olacağı çok daha önem arz etmekte. Negatif barış dediğimiz şey çatışmanın şiddetsel boyutunun sona ermesi. Pozitif barış ise adalet, eşitlik ve demokratik hakların tesisi olarak değerlendirilebilir. Kürtlerin gerçek anlamda kimlik arayışları, bu ülkeye kalıcı bir barış gelmesi isteniyorsa ülkenin demokratikleşmesi, eşit demokratik katılım çerçevesinde yeni bir yurttaşlık tanımının yapılabileceği reformlara ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.